Kardeşim bak şimdi biz otoparkçıyız. Tüm otoparkçılar olaraktan biz zamı kabul etmiyoruz. Belediye 1,5 lira diyor. 50 metrelik yere 100 lira diyorduk. 150 lira diyor. Çıkmıyor. Çıkmayınca da diyoruz ki nasıl çıkaralım? Siz de 3 lira alın diyor. 4 lira alın diyor. Siz de halka zulüm edin, siz de halktan alın diyor yani. Bu düpedüz halka zulümdür yani. Başka hiçbir şey değildir yani. Bizim çocuk paramız verilmiyor. Ailemiz verilmiyor. Maaşımız verilmiyor. Kota ile çalıştırıyor bizi. Başka hiçbir şey değil yani.
Sigorta yapılmıyor.
Sigortasız insanlarımız var. Sadece hep bana hep bana diyor. Al sana diyen yok. Bizim evimizde çoluğumuz çocuğumuz aç mı tok mu onu soran yok.
Devlet sistemi.
Talepleriniz nedir?
Taleplerimiz nedir? Taleplerimiz halktan bize destek istiyoruz. Biz halkı destekliyorsak biz de halktan destek bekliyoruz.
Maaşlı
Maaşlı istiyoruz. Maaş olmamızı istiyoruz. Sigortasız insanlar sigorta olmasını istiyoruz.
sosyal haklarımız.
Sosyal haklarımızı istiyoruz. Çocuk paramızı istiyoruz. Yani ne kadar sosyal hakkımız varsa senelik izinimiz yok. Senelik izinimizi versin. Hiçbir şeyimizi almıyoruz biz. Verilmiyor bize yani.
Ayda 30-30 sigorta.
Sadece bir köle şeysi yani misali. Başka hiçbir şey değil yani.
Ayda 30-30 sigorta diyordu. 24-24 sigorta gösteriyor. Belediyede sözleşmede ayda 30-30 sigorta. Ama bu yok. Arkadaşlarımız var burada bak. 4 yıldır sigortasız. Hasan. Arkadaşımız var. Geç.
Bunları karıştırma.
Geç.
Necdet abi.
Nerede? Necdet abi.
Karşıda arkada var.
Necdet abi var. Ondan sonra kardeşimiz var burada. İsmail. O.
Ondan sonra Ali Ertüfekçi var. 2 senedir çalışıyor. 10 aylık sigortası var.
Evet. Mehmet amcamız. 70 yaşında bu adamı diyor ki 20 liralık yere 70 lira para getireceğiz.
Hırsızlığa teşvik ediyor.
Haksızlığa. Bunu kötü yola sevk ediyor. Bu şekilde bir garip insana bu kadar binilmez.
Vatandaş vermem diyor yani. Ben 5 lira akşama kadar 5
Halktan destek istiyor.
Biz halktan sadece destek istiyoruz.
lira vereceğim diyor. Vermem ben diyor.
Destek.
Vermem diyor. 5 lira vermem ben diyor. Akşama kadar diyor vereceğim diyor. Aylık diyor 150 milyon para.
Kimse para ödeme yapmasın kardeşim.
Şunu da söyleyeyim. 10K bilgisayarda hoca var. Biz kavga ettik. Mahkemelik olduk.
Hiç kimse arkamızda durmadı.
Kimse arkamızdan gelmedi. Karakola gittik. Gene gelmedi. Alacaksın diyor. Kardeşim zorundan da olsa parayı alacaksın diyor. Bize resmen suçu teşvik ediyor. He, burada suçlu yok mu? Belediye de suçlu burada. Belediye diyor ki ben ihaleye vermişim. Sadece ihalede ben paramı alırım diyor.
Sahip çıkıyor.
Olmaz yani, biz bu zulümü dur dedik. Artık yetti.
Eğer ki mesela bunu belediye kendi himayesine alsa hiçbir sorun olmaz. Herkesin elinde dijital makinesi olur. Senin araban girdiyse ben plakana girerim. Kaç para çıkışta 3 lira verirsen alırım, vermezsen güle güle derim. Ve de bu belediyenin himayesinde olsa bu 10 lira veriyorsa belediye 20 lira para kazanır.
Olay bu kadar basit yani. Şu caddelerin tek tek hesabını bile yaparım ben yani. Kaç para topladığını, bu Salihli otoparkının kaç para topladığını dahi çıkarırım yani. Aylık gelir 40 milyar şu şey otoparkların. Bunların aldı. Belediye kaç para vermişler? Aylık. Onu açıklasın belediye.
Belediyenin de bunu açıklamasını istiyoruz. Şimdi bazı arkadaşımız var 200 lira istiyorlar. Ömer arkadaşımıza 90 lira zam yapmış. Bu arkadaşımıza 60 lira. Buna 90 lira. Hasan'ı 40 lira. O ondan sonra
15 olan 35 lira en kötü.
15 olanı 35 lira. Yani defeciyi geçtiler artık yani.
İşveren miyiz, işçi miyiz ya? Biz de anlamadık ya. İşveren miyiz, işçi miyiz kardeşim?
Böyle bir kelime kullandı. Hakkı Dilaverdi. He, Burç'la görüşmedik. Şeref Ulaş'la da dün telefon açtı, düzeltiriz dedi. Ne gelen var, ne giden var. Saat 9'a 25 geçiyor. Şu anda da kalkacağız. 17 arkadaş belediye yürüyüşü gideceğiz. Onu da tüm Salihli halkı bilsin yani. İnek gibi sağalmaktan bitsin artık. Gerekirse feth olsun. İstiyoruz artık yani.
Ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz tahsilatlarda?
Çok aşırı.
Vatandaşlar.
Tahsilatlarda vatandaş diyor ki kardeşim 1 lira iyiydi.
Evet, vatandaşlarla ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz?
1,5 oldu diyor. Neden diyor.
1 lira bir ver.
%50 diyor zam olmaz diyor.
Adam 10 saat kaldığını düşün, 15 lira kim verir ya? Verebilir misiniz?
Allah'tan reva değildir ya.
Kimse veremez. 4 saat.
Esnaflarla sorun yaşıyor musunuz? Esnaf.
Esnaflarla da sorun yaşıyoruz.
Esnaflar 5 lira vermem ben.
Şimdi
Sonuçta esnaflar da park ediyor buraya.
Tabii esnaf diyor ki kardeşim ben veremem diyor.
benim esnaflarım ne diyor? Günlük diyor 3 lira versem diyor beni koymaz diyor. Ama şimdi bunlar bize zam yapınca, şimdi benim normalde çalıştığım 145 liraydı.
Evet.
220 lira oldu. Esnafımı diyorum ki kardeşim bana 145 liraydı, 220 lira yaptılar. Esnafımı arıyorum diyorum böyle böyle abi senin hatırın olmasa biz para vermeyiz. Ve de haklı.
Evet, hazır belası.
Neden haklı? Günlük 7,5 milyon lira alsam bu adamın günah. Ayda 270 kusur milyon para yapar.
Yaptırımı yok, hazır belası.
Hatırı minnet alıyoruz. Esnaflarımızı sağ olsun. Bizi yardımcı oluyorlar. Kavga ederiz, koşarlar. Birisi orada bir şey olur, koşarlar. He, esnafımızla biz birliyiz ama esnafı da düşünmek lazım. Günahtır yani.
Çoğu zaman karnımızı esnaf doyuruyor kardeşim bizim. Çoğu zaman ekmeğimizi, köftemizi esnaf doyuruyor. Yağmur yağar, şakır şakır biz yağmurun altında para toplayacağız diye çalışırız. Buz yağar, yağmurun altında biz yine dışarıdayız. Ailemiz olmadığı için, kota hesabı olduğu için biz bu kotayı verip evimize bir topun ekmek götüreceğiz diye kıvrana kıvrana bu zamana geldi bu iş.
Bu kota hesabı nedir peki yani?
Kota hesabı şudur.
Anlatır mısınız?
50 metrelik yere bana veriyor misal tüm arkadaşlarıma.
Evet.
16-17 kişi mesela. Herkese diyor ki 150 lira getir, üstü senin olsun.
Günlük mü bu?
Günlük.
Günlük.
Günlük her akşamın saat 6'da varıyoruz.
Paramızı veriyoruz.
Bunu kazansanız da kazanmasanız da sizden istiyorlar.
Kazanmasak da cebimizden çok para verdiğimiz günler oldu.
Evet.
Bir de oradaki dükkandaki kameralardan izlenmesini de bunu istiyorum yani.
Ne oldu?
Herkesin parayı nasıl şakır şakır verdiğini dahi. Bunlar da bir delildir yani.
Sadece koltukta para almasını biliyorlar. Başka hiçbir şey değil.
Sadece koltukta para, başka bir şey yok.
Bak kardeşim. Şimdi bir de ben açıklama yapayım. Bu olay bizim başımıza cumartesi aynı bir olay geldi başımıza. Ve şahsıma önümde duran araca ben bir fiş yazdım. Saat 12 giriş, 12.10, çıkış 4.30. Adam bana geldi, dedi ki kaç para bu? 7,5 lira dedim ben direkt adama. Adam dedi ki bu ne dedi? Otopark abi dedim ben burası. Ve buranın görevlisi benim dedim. Ve senin dedi patron kim diye bana sordu adam. Ben dedim ki içeride iddiada Hakkı Dilaver dedim. Pekala çağırır mısınız bana dedi. Çağır abi dedim. Ve gittim arkadaşım patronu çağırdım. Dedim abi gel buraya. Bu arada tabii şeref olaş yok. Dedim ki abi bu şekil bu şekil. Adamın girişi 12.10. Fişi verdim eline, patronun eline. Adamın girişi 12.10, çıkış 4.30. Bu arkadaş dedim 7,5 lira para yapıyor, bana çıkarıyor 3 milyon para veriyor. Haklarının ne var mı diyor. Ben 3 liradan fazla para vermem diyor ve patronumla birbirimize giriyor yani orada. Atışta biraz bir köşe ettiler. Adam dedi ki avukat. Bu da yapan şahıs avukat buradaki benim adam. Dedi ki ben bu parayı vermiyorum. İşte arabam burada. İşte plakam burada. Ben de avukatım. Siz dedi şu anda haksız durumdasınız dedi. Bu işin dedi yasal işlemi yok. Herhangi bir cezası yok. Yapabiliyorsanız plakam burada, ben avukatım. Gidin belediyeye. Hatta ve cumartesi olduğu için parasını ben belki gitme şansım olabilir dedi. Gideceğim ve görüşeceğim dedi. Siz dedi halkı sömürmekten başka bir şey yaramazsınız dedi. Şu andaki yaptığınız halkı sömürmek dedi. Vatandaş dedi işini görmeyecek mi dedi. Vatandaş dedi buraya gelip dedi 3-4 saat alışveriş yapamayacak mı dedi. Bir hanımından bir gezmeye gidemeyecek mi dedi. Bir yemek yiyemeyecek mi dedi. Bu şekil ve bu şekilde kapandı ve o arkasına Şeref Ulaş geldi. Olay ne diye anlattık. Dedim ki abi böyle böyle adamın girişi 12.10, çıkış 4.30. Ben adamdan 7,5 lira para istedim, hakkımı istedim. Adam bana karşı geldi. Ben de bu parayı alamadığım için her ikisi de bu olaya bir şey yapamadı. Ben paramı isterim dedi. Abi görüyorsun vaziyeti. 7,5 lira parayı vatandaş vermiyor. Vermeyecek, veremiyor çünkü. Sonuçta o da insan bizim gibi. Ama arabasından bir iş göremezsen bu vatandaş. Efendim bir hanımdan gezmeye gelip bir alışveriş yapamazsan, bir yemek yiyemezsen bu vatandaşa biz ne yapmamız lazım? Biz belediyeden buna bir çözüm bulmamız lazım.
Kavga dövüş yumruk yumruğa gidip de mi almak lazım? Zorla mı alalım yani?
Belediye bizi gelsin, koruma altına alsın.
Onların alacağı parayı biz belediyeye kazanalım. Belediyede bir gelirimiz olsun, bir desteğimiz olsun, bir yerimiz olsun.
Talebiniz bu mudur yani?
Yani tabii ki tabii belediye yani.
Belediyeye mi geçsin istiyorsunuz?
Kardeşim esnafları da sağ olsun esnafımız bizi destekliyor.
Biz belediye çalışırız.
Ama bu kadar yüksek bir rakamı esnafımız dahi desteklemiyor yani. Şimdi benim oradaki esnaflarım Gökmener, Kesiciler Levent, Karademir, Yön Bilgisayar, NT, ondan sonra Onka, geç ayakkabıcı, Hüdaverdi abi, Cep Hastanesi, Kuru Yemişçi, hepsi bizi destekliyor, yardımcı oluyorlar. Ama bizim esnafla bir sorunumuz yok. Esnaf bizi destekliyor. Ama onlar da haklı. Bir de onlara hak vermek lazım. Günlük 7,5 milyon lira hangi bir esnaftan para alınır? Bu Allah'tan reva değildir yani. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu zamı da kabul etmiyoruz yani.
Alamaz. Çünkü niye alamazsın Ali abi?
Halktan da alınmaz ya. Halktan alınır mı arkadaş ya?
Halk da, yani halkı da günahtır yani. Günahtır.
Adamın cebinde evine ekmek alacak parası yok. Geliyor burada 4 lira, 5 lira, 6 lira otopark parası veriyor.
Karakola gitmeniz bazı şeyler olmuş, olaylar olmuş. Onları anlatır mısınız?
Evet.
Biz burada adamdan para istiyoruz. Misal <clears throat> adam koyuyor 2 saat. 1,5 saat koyuyor. 3 lira almamız gerekiyor. Adamdan para istiyorsun. Siz mafya mısınız? Soyguncu musunuz? Siz şöylesiniz. Bir şey diyemiyoruz. Elimiz ayağımız bağlı. Adama bir şey dediğin zaman karakol ayrı ceza yazıyor, savcılık ayrı ceza yazıyor. Arkanda patronu çağırıyorsun, patron durmuyor. Rezil olup kalıyoruz ortada biz. Ceza yiyoruz, savcılıktan, karakoldan ceza yiyoruz. Patron getirip de alın şu cezayı demiyor. Adam bize burada yumruk yumruğa giriyor, dayağı yiyoruz. Hem alacaklıyız, hem dayağı yiyoruz, hem de gidiyoruz cezayı ödüyoruz. Patronu çağırıyorsun, patron arkanda durmuyor. Biz nereye kadar dayanacağız yani? Dayanacak gücümüz kalmadı.
Belediye dahi arkamızda değil.
Kimse arkamızda durmuyor. Her halükarda suçlu biz oluyoruz biz.
Sabahlan bak arkadaşım, sabahlan şu adam kimsenin cebinde çay parası yok. Şu adam söyledi buradaki vatandaşın çayını ya. Günlük biz günlük yaşıyoruz ya. Günlük ha canlı şey söylemedim bile. 20 tane çay söyledi adam sabahlan. 20 tane çay benden de içinde dedi.
Allah sonra yalan bu ya.
Olsa cebimizden biz çıkarırız çay parasını.
Şu an şahıs sayısalcı benim. Otoparkçı yani müşterim benim.
Evet.
Bu adam iş yaparsa bana para verecek. Bu adam iş yapamazsa bu adamdan nasıl gider ben para isteyebilirim? Çünkü orada ekmek götürecek çoluğuna çocuğuna. Sonrası ne açıyor bu millet dükkanını?
Şimdi hocam asıl meselenin özü problem şu.
Bir de senden dinleyelim abi.
Problem, evet.
Buyur.
Problem şu abicim. Bu kişiler sürekli yani belediyenin taşeron firmaya verdiği Ulaş Sigorta, bizim patronlarımız bizi kota sistemiyle çalıştırıp tabiri caizse Yani kota sistemiyle çalıştırıp bize günde 10 lira, 15 lira, 20 lira burada sor adam başı. Bazı günlerde 10-15 lira cebimize kalıyor genelde ortalama. 10-15 lirada zarara giriyoruz bazı günler. Şimdi zararı da ödüyoruz. Bizim cebimize kalan para 15-20 lira abicim. Bu. Şimdi buradaki arkadaşların %99'u bu kotayı yüksek kotaya çıkartmak için alenen hırsızlık yapıyor. Bak nasıl hırsızlık yapıyor? 1 liraysa 3 lira alıyor. Yabancı 35 plaka gördüğü zaman 5 liraysa adam 10 lira alıyor. Bunu Salihli Belediyesi de biliyor. Herkes biliyor. Fakat ne hikmetse Salihli'de sanki Cumhuriyet Savcılığı yok. Sanki belediye yok. Sanki zabıta müdürlüğü yok. Sanki polis teşkilatı yok. Biz nereye telefon açsak 155 arıyoruz, fırça yiyoruz. Zabıtayı arıyoruz, burada usulsüzlük var, kanunsuzluk var diyoruz, fırça yiyoruz. Ezilen horlanan biziz ve ekmek paramızı çıkaramıyoruz. Bize şu anda asgari ücret dahi kalmıyor abiciğim. Bu bir. İkincisi, bizim istediğimiz bu ezinti, bu soygunun da sona ermesi için, yani şimdi böyle ucu açık, her şeyin ucu açık. Mesela arkadaş, örnek vereyim şu arkadaş. Kotası yüksek, 35 plaka veyahut da bir bayan mayan gördüğü zaman 3 liraysa 6 lira alıyor. Bana geldi bunun müşterisi, 3 liraya 6 lira istemiş. Bak, elektrikçi toptancısından. Şimdi bunu, bu hırsızlığın da, bu soygunun da önüne geçmek için ne yapmak gerekiyor? Akhisar, Manisa, Turgutlu, İzmir, İstanbul'daki gibi plaka sistemi. Gireceğim plakayı kardeşim. Kaç para yazmış? 4 lira. Ha, bu 4 lira yazmazsa, adam vermezse diyor ki adam oluyor param yok kardeşim. Bunu sen bir daha geliştiriyorsun. Yani böylelikle plakalı sisteme, GPRS sistemine geçtiğin zaman soygun da olmuyor, hırsızlık da olmuyor, kavga da olmuyor. Kimse de itiraz etmiyor ve biz de asgari ücret alacağız kardeşim. Bizim hakkımız en azından asgari ücret. Bize ulan bu çalış çalış her gün parayı patrona ver. Çalış çalış patrona ver. Biz günlük para veriyoruz bak. Günlük. Şimdi bu günlük para verirken bize kalan para aha. İstediğinde sor, bize kalan para 15 lira, 20 lira, 10 lira kardeşim.
1 lira da yapan kaldığı günler oldu.
Bak bazı günlerde 5 lira 10 lira cebimizden gidiyor. Kotayı çıkaramıyorsun.
Cumartesi özellikle cumartesi.
Oradaki adamla el yüz olmamak için, müdür hakkıyla el yüz olmamak için o parayı biz cebimizden veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Hafta içinde 5 lira 5 lira fazla vererek kotayı yine kapatıyoruz. Burada bir soygun var abicim, talan var. Bu talana şimdi arkadaşlardan aldığım istihbarata göre Salihli Belediyesi patronun iç işleri.
Anlamam, karışmam. Kardeşim, Cumhuriyet Savcılığı var, polis var, zabıta var. Hiç kimse Salih'le çatır çatır soygun oluyor. Soygun yani. Ve bu adam, bu zat, yani bizim patronumuz 5 yıldan beri devlete vergi de yok. Daha önceden 10 gün öncesine kadar biz kalemle, defterle çalışıyorduk. Kalem defter düşünebiliyor musun? Ve yasal bir, hani böyle bir sistem Türkiye'de yok ya.
Yasal sistem olmayan bir iş.
Kal göster.
Resmen halka rüşvet.
Bak kardeşim işte bu. Bu. Bak inceleyebilirsin de.
Evet.
Kalemle elimizle dolduruyorduk. Ya ben bunu elimle belki eksik dolduracağım, belki fazla dolduracağım.
Şimdi değişti mi sistem? Başka bir şey mi geçtiniz?
Evet.
Şimdi mafya.
Şimdi yazar kasaya geçtik ama o da kabul değil. Bizim emsallerimiz, bizim eşdeğerlerimiz Salihli, efendim pardon, Manisa, Turgutlu, Akhisar, İzmir, İstanbul neresi olursa olsun plaka sistemi kardeşim. Adam yani belediyeler öyle yapmış ki senin bu yolsuzluk yapmana engel olmuş baştan. Plakaya giriyorsun, çıkarken bakıyorsun plakaya kaç para? Aa, abi senin 3 lira. Adam çıkarıyor plaka olduğu için, ceza gelecek olduğu için kendine çıkarıp kuzu kuzu veriyor. Anlıyor musun?
Evet.
Ve bu alınan paradan da bir miktar zaten anında maliyeye gidiyor, devlete gidiyor. Şimdi böyle bunun hepsi cebine kar kardeşim. Hepsi kar. 5 yıldan beri Salihli Belediyesi bana göre bu otoparkı peşkeş çekiyor.
Yolsuzluk.
Alenen peşkeş çekmek.
İhale kapalı olsun.
Sözde efendim eşitlikçi parti, efendim bilmem ne bilmem ne. Hepsi yalan, hepsi dolan. Bir tane bir kişiye bu Salihli'yi peşkeş çekmektir. Niye kardeşim sen Manisa gibi, İzmir gibi, İstanbul gibi, efendim Turgutlu gibi kendini şey yapmıyor? Zabıta memurlarını çalıştırmıyor ve bizi çalıştır. Bizi çalıştır, plakalı sisteme gir. Devlet de kazansın. Sen de kazan, ben de kazanayım. Benim asgari ücret elime geçmiyor kardeşim. 500 lira, 600 lira dahi geçmiyor bak. Emin ol.
Sigortası olduğunu sonra.
Bu böyle olur mu bu? Nereye kadar?
Artı sigortası yok.
Tabii ki elbette böyle olursa, bak böyle olursa
Sigorta yapmıyorlar değil mi size?
Senin sigortan var mı diye soruyor.
sosyal patlama olur. Nasıl patlama olur? Aa bak otoparkçılar patlar. Yarın bir gün vatandaş patlar. Anlıyor musun? Yarın bir gün belediye biz karışmıyoruz diyor ya. En son bak nasıl karışıyor belediye. Anlıyor musun? Ama iş oraya varmasını istemiyoruz biz kardeşim. Oraya biz varmasını istemiyoruz. İşte benim 3 yıldan beri sigortam yok. 3 yıldan beri çalışıyorum ben. Abi sigortasız çalışmak suç değil mi kardeşim? Patron gelecek kardeşim gel buraya. Ver TC kimliğini. Ben senin sigortanı yapmak zorundayım diyecek. Adam ben sigortasızım zaman kotaya zam diyor. Kotaya 10 lira zam istiyor. Ulan zaten ben şimdi 5 lira 10 lira zor götürüyorum. Abicim bu alenen soygun.
Resmen hırsızlık.
Bu yani şöyle soygun. İşi düzenine vurdurarak, kanunları bilerek bir soygun bu. Hırsızlık bu. Ve bunun da yardımcısı Salihli Belediyesi abicim. En büyük yardımcısı Salihli Belediyesi. Bu Salihli Belediyesi bunu bütün Salihli halkını ve otoparkçıları bizim emeğimizi Bir ulaşlara peşkeş çekiyor kardeş. Ne yapıyorsun diyen yok. Ben adam para vermiyor. Çağırıyorum zabıtayı. Zabıta geliyor bana, ben senin nemenle mi ceza keseceğim diyor. E peki senin görevin ne? Yazıyor burada ya. Ha burada yazıyor. Ödemezsen şu kadar para var diyor. Kanunu var, maddesi var. Ceza kesmiyor. 155 arıyorum, o diyor ki oraya yap diyor. Yani burada bütün temel sonuçlar bu Ulaş şirketinin asıl sebebi böyle ortalığı boş bulmasının ve usulüne uygun hırsızlık yapmasının sebebi abicim Salihli Belediyesi'dir. Salihli Belediyesi'dir abicim.
Belediyeyle görüştünüz mü peki bu konuda?
Bakın ben size bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu Ulaş'a ihaleyi veren Salihli Belediyesi'nin spor kulübü başkanı. Öyle mi abi?
Evet.
Ha. Şimdi spor kulübü başkanı bana 2 sene önce geldi. TEDAŞ'ın önünde. Tabii ben bilmiyorum adamı. Yazdım fişi, bu sarı fişi. Yani kalem kağıt. Çıkışta tam 10 dakika oldu. Ben almadım para. Tabii ki hani aslında işte hakkım ama ben fazla ısrar etmedim. Tamam abi dedim. Az oldu falan filan. Neyse geçiştirdik. Adam sonra dedi ki ben dedi spor kulübünün başkanıyım. İhaleyi ben veriyorum. Bunun dedi, ya dedim abi bize dedim şey niye vermiyorsunuz dedim ya. Onun da GPRS yani plakalı sistem.
Makine.
Ya dedi bu şartnamede var. Fakat dedi biz idare ediyoruz. Biz idare ediyoruz. Bugün yarın alacaklar dedi. Ya bugün yarın alacaklar dedi. 5 sene oldu hocam, 5. 5 seneden beri bu ne oldu biliyor musun?
5 yılda bir Fox makinesi geldi. Başka bir bok yok.
Bak 5 yıldan beri var ya, alınan para hepsi komple cebe. Elemana para yok. Devlete para yok. Maliyeye para yok. Hepsi cebe abicim.
Cukka.
Hepsi cebe. E böyle cebe olunca ne olur? Bir gün o insan patlar yani değil mi?
Savaş olur.
Ya bizim burada biz hepimiz it uğursuz serseri değiliz ki ya. Bizim çoluğumuz var, çocuğumuz var. Bakmakla yükümlü olduğumuz kişiler var kardeşim. Yani her gün her gün para cebe olur mu ya? Şimdi bak kota 40 tane benim kota 60 oldu. Nasıl ödeyeceğim parayı abi? Ha? Tabii ki bunu yapmak için ne yapmak gerekiyor? GPRS'e geçmek gerekiyor abi. Sonuç olarak bütün diyeceklerimi özetle bu hocam.
Çek.
Bende makine yok abi. Al.
Benim diyeceklerim bu kadar abicim. Ben olduğu gibi durumu izah ettim.
Tamam.